Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili ve KİT Komisyonu üyesi Mehmet Tahtasız, TürkSat'ın bilanço ve hesaplarının görüşüldüğü KİT Üst Komisyonu toplantısında uydu kiralarının yüksekliğini gündeme getirdi.
Dahi ödeyemiyorlar. Reklamla ayakta.
C H P Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız, bilinen televizyonlarla yerel televizyonlardan aynı oranda kira alınmasını eleştirdi. TürkSat Genel Müdürü Ahmet Hamdi Atalay, TürkSat Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Yüksek ve yöneticilerin hazır bulunduğu toplantıda konuşan C H P Çorum Milletvekili ve KİT Komisyonu üyesi Mehmet Tahtasız, uydu kiralarının yüksekliğinin televizyonların kapanmasına, gazeteci ve televizyoncuların sosyal medya araçlarına yönelmesine neden olduğunun altını çizdi.
Sayın Genel Müdür, bir diğer önemli gördüğümüz konu uydu kiralama ücretlerinin yüksekliği. Bu enflasyonlu ortamda birçok gazete ve televizyon ayakta kalma mücadelesi veriyor. Özellikle de yerel televizyonlar uydu kiralarını dahi ödeyemiyorlar. Reklamla ayakta durmaya çalışıyorlar, o da olmuyor. Personel çıkartıyorlar, olmuyor ve nihayetinde birçok kanal Çorum'da da kapandı. Türkiye genelinde de kapanan kanallarımız çok fazla. Uydu kiralarının yüksekliği diğer taraftan televizyoncuların sosyal medya mecralarına yönelmesini önünü açtı. Birçok televizyoncu ve gazeteci sosyal medya platformları üzerinden kendi televizyonlarını kurdu ve yayın yapıyor. Halkı bilgilendiriyorlar belki ama ne yazık ki istihdam sağlanmıyor. İletişim fakültelerinde her yıl mezun veriyoruz ama gençlerimiz işsiz kalıyor. Bu anlamda TürkSat'ın uydu kiralarıyla ilgili bir aksiyon yapması, özellikle yerel kanalları desteklemesi şart. Uydu kiralama ve kullanım gelirleriniz iki bin yirmi üç yılında iki bin yirmi iki yılına göre yüzde elli üç artarak bir milyar altı yüz kırk milyona çıkmış. Anladığım kadarıyla uydu kiralarında indirim değil zam olmuş. Yerel televizyon sahipleri dolar üzerinden olan uydu kiralarını ödemekte gerçekten çok zorlanıyor. Baktığınız zaman isim yapmış bilinen televizyonlardan da yerel televizyonlardan da aynı ücreti alıyorsunuz. Oysa bilindik televizyon kanallarının reklam kapasitesi çok yüksek. Yereldeki kanallar ise sadece şehirdeki esnaflardan, halktan aldığı reklamlarla ayakta durmaya çalışıyor. O nedenle TürkSat olarak özellikle yerel televizyon kanallarına uydu kiralarını tekrardan düzenlemeyi düşünüyor musunuz? Ee, ödeyebilecekleri bir seviyeye çekecek misiniz? Bu TürkSat'ın böyle bir çalışması var mı? Merak ediyoruz. Son beş yılda uydudan düşen televizyon sayısı kaç oldu? Yine son beş yılda yerelden uyduya çıkan televizyon sayısı nedir? Uydu kiralarının yüksekliği nedeniyle son beş yılda daha düşük formatta yayın yapmaya geçiş yapan kanal sayısı kaçtır? Günümüz itibariyle uydudan yayın yapmak için televizyonlardan alınan ücret nedir? iki bin yirmi dört yılına göre yüzde kaç artış olmuştur? Ücretlerde indirime gidilmesi yönünde bir çalışmanız olacak mı?